Herkese merhaba arkadaşlar, ben Beyza. Bugün sizlerle birlikte ben diyete başlıyorum arkadaşlar. O yüzden kendime diye, diyet yemeği buldum arkadaşlar. Bu tarifimi de size göstermek istiyorum. Şu an gerekli malzemeleri siz de görüyorsunuz. Ee, limon, marul, e, semizotu mudur adı? Unuttum şey, marul şey işte arkadaşlar, semizotudur bilmiyorum. Şöyle göstereyim, arasına kaçtı. Bunu şöyle. Domates, salata, limon, peynir, tereyağı ve de ekmek, bıçak ve de bir tane şey tatlısı lazım arkadaşlar. Ee, şimdi başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle şunları size hemen çekeyim ben. Şu an bize gerekli olan bu iki şey arkadaşlar. Şöyle. Şöyle size göstereceğim şimdi. Arkadaşlar bir dakika ayarlamam gerekiyor ve de böyle ayarladım. Ee, durun şimdi. Tamamdır. Ee, evet arkadaşlar, şimdi ekmeklerimizi arkadaşlar ben iki tane küçük ekmek tercih ettim. Çünkü diyete başlayacağım için fazla öyle şey yapmak istemiyorum, büyük ekmek kullanmak. Çünkü ekmek de biliyorsunuz şey yağlı. Ee, şimdi krem tereyağımızı alıyoruz arkadaşlar. Sürüyoruz. Çok güzel olması lazım bu, bu tarifimin. Şöyle. Biraz daha tereyağı alıyorum. Çok güzel tarif arkadaşlar. İnternette buldum ben de bunu. Sonra e, denemek istedim de şu anda deniyorum. Tarifi ezberledim. Birazcık benim ezberleme yeteneğim kuvvetlidir. Şöyle. İkinci ekmeğimizi de alıyorum. Ona da birazcık süreyim. Sandviç yani arkadaşlar, ama özel bir tarifli sandviç. Şimdi tereyağımızı sürelim. Şöyle. Maalesef.
Her zamanki gibi evde yalnızım arkadaşlar. Yani normal bir şey artık evde yalnız olmak. Şimdi arkadaşlar krem peynirimizin kapağını kapatıyorum. Arkadaşlar daha demin ya yaşanan talihsiz alay için yani kusura bakmayın. Ee, şu an işte gördüğünüz gibi iki tane ekmeğimiz var. Şimdi arkadaşlar tahtamıza geçiyoruz. Ee, şimdi tarlayı siliyorum. Böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tahtamız var. Şimdi arkadaşlar birazcık bekleteceğim size. Şimdi arkadaşlar domatesimizi soymaya başlayalım. Tamamdır arkadaşlar, biraz daha keselim. Yeter bu kadar. Bunu alalım. Arkadaşlar şimdi böyle koyuyorum. Şunu da alalım. Şimdi arkadaşlar bunları buraya koyalım. Ee, arkadaşlar Arkadaşlar unuttuğum iki şey var. İki şey var. Karabiber ve tuz lazım. Şimdi arkadaşlar tereyağı sürdük. Üstüne e, domates ekledik. Domateslerin üstüne azıcık azıcık tuz ekleyeceğiz arkadaşlar. Ben ekledim. E, şurada. Şöyle ekledim arkadaşlar. Şimdi ikinci şeyi doğramaya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi ay doğramaya demişim. Şimdi arkadaşlar artık tahtayla işimiz yok. Yani şimdilik yok. E, peynirle işimiz var. Arkadaşlar e, şimdi bu kapının içinde böyle gördüğünüz gibi peynirler var. Ben bu peynirleri sadece ortalarına koyacağım arkadaşlar. Tarifte ortalarına koyarsanız da güzel görünmüş falan yazıyordu. Şimdi arkadaşlar koydum. Böyle bir görüntüsü var. Şimdi e, bunları çekiyoruz arkadaşlar. Tahtamızı alıyoruz.
Ve de salatalıklarımızı doğrayacağız şimdi arkadaşlar. Şöyle sabunu çıkartayım. Başlıyorum. Şöyle arkadaşlar çok küçük dilimlerle doğradım. Şimdi içine koyuyorum. Ee, salataları istediğiniz biçimde koyabilirsiniz. Ben bu biçimde koyacağım. Güzel süslü duruyor diye. Şöyle. Bunu çekiyorum. Şimdi üstüne çok azıcık daha tuz ekleyeceğim. Ve de işimiz bitti salatalarla. Şimdi maydanozlarımızı keseceğiz. Göbeklerimizi kısaca gerçek acı yani göbekleri kesiyoruz. Şöyle arkadaşlar bayağı bir keselim. Böyle arkadaşlar. Şimdi e, bu ekmeklerimize bunları koyuyoruz. Arkadaşlar. Şuna da birazcık ekleyelim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi pardon. Son şimdi arkadaşlar şöyle <clears throat> bunları da kaldıralım. Ve de sıradaki tarif şeyimize geçelim arkadaşlar. Sıradaki tarifimiz budur arkadaşlar.
Böyle. Bunu doğrayacağım şimdi arkadaşlar. Şunu çıkartabilirim. Az bir şey var arkadaşlar. Zaten ben bundan bilerek azaldım. Çünkü biliyorum ki az kullanacağımı. Arkadaşlar buradaki şeyler çok sağlıklı yani. Hatta siz de görüyorsunuz sağlıklı olduğunu. Ee, içinde hiçbir şey yok yani, doğallar. Şimdi ben ekliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle limonumuzu alıyorum. Ve de üstlerine sıkıyorum. Çok limonlu seviyorsanız çok limonlu, az limonlu seviyorsanız az limonlu sıkabilirsiniz. Ben şimdi biraz da karabiber ekleyeceğim. Yok, durun pardon, yanlış dedim.